Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin yirmi bir sezonunu açıyoruz. Hocalara Geldik olarak her zaman eğitimde fırsat eşitliği dedik, herkese eşit eğitim dedik ve sizlerle birlikte büyüyen kocaman bir aile olduk. Bu yolculuğumuzda sizlerden gelen eleştirileri, yorumları teker teker okuyoruz ve inanın her birini dikkate alıyoruz ve bu yolculuğumuzda sizlerden gelen eleştirilerle her zaman kendimizi yenileyerek, güncelleyerek yolumuza devam ediyoruz. Hocalara Geldik olarak bu yılda sizlere vermek için sabırsızlandığımız harika haberlerimiz var. Hemen bu bomba gibi haberlerden ilkine geçiyorum. Hocalara Geldik ana kanalımız ve Hocalara Geldik rehberlik kanalımızı dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf arkadaşlarımız biliyorlar. Şu anda biz Hocalara Geldik ana kanalımızda sadece T Y T ve A Y T içerikleri üreteceğiz. Yani on ikinci sınıf ve mezun arkadaşlarımıza yönelik tüm içeriklerimiz Hocalara Geldik ana kanalımızda olacak. Peki dokuz, on, on bir ne olacak? Arkadaşlar dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf ve on birinci sınıflar için kanallarımızı tek tek ayırdık. Yani artık Hocalara Geldik dokuz, Hocalara Geldik onuncu sınıf, Hocalara Geldik on birinci sınıf olarak ayrı ayrı ara sınıf kanallarımız mevcut. Bulunduğunuz sınıfın kanalına abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir ve yıl boyunca gelecek olan içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Hocalara Geldik rehberlik kanalımızda yine yıl boyunca sizlerin motivasyonunuzu yüksek tutacak, moralinizi yükseltecek bir sürü içeriğimiz sizleri bekliyor olacak. Ortaokul kanalı için de sürprizlerimiz var demiştik. Hocalara Geldik beşinci sınıf, Hocalara Geldik altıncı sınıf, Hocalara Geldik yedinci sınıf ve Hocalara Geldik sekizinci sınıf olmak üzere dört kanalımızla bu yıl iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılını birlikte geçiriyoruz. Bulunduğunuz sınıfın kanalına abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ortaokul kanallarımızda kardeşlerinize, komşunuzun çocuğuna, kuzenlerinize önerebilirsiniz. Peki bu kanalları ayırmakla bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Tüm sınıf ve branşlar için yepyeni videolarımız geliyor. Şu an bu stüdyonun dışında hummalı bir çalışma mevcut. Çünkü beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıf ve mezun arkadaşlarımız için tüm ders anlatım videolarımızı yeniliyoruz. Bütün yeni videolarımız yolda. Ağustos ayı itibariyle T Y T, A Y T, L G S öncelikli olmak üzere sırasıyla tüm videolarımızı yayınlamaya başlıyoruz. Yine T Y T, A Y T hazırlığındaki arkadaşlarımız için geçen yılda yaptığımız gibi her pazar saat on beşte iki bin yirmi bir Y K S programıyla karşınızda olacağız. Her pazar saat on beşte sizlere diyeceğim ki arkadaşlar bu hafta şu branşlardan şu konulara çalışmanızı öneriyoruz ve sizler bu programı takip ederek daha planlı programlı bir şekilde hedefe doğru koşacaksınız. Bazen geriden geleceksiniz, moraliniz biraz düşecek, hemen toparlayacağız. Bazen öne geçeceksiniz, motivasyonunuz tavan olacak ve binlerce öğrenci hep birlikte bu programlarla hedefe koşacak. Biraz ayrıntı vermek gerekirse on altı Ağustos'ta ilk kılavuz videomuzla karşınızda olacağız. T Y T konularıyla başlayacağız programımıza. beşinci altıncı haftadan sonra A Y T konularını da ekleyeceğiz ve T Y T, A Y T'yi birlikte yürüterek Mart sonunda tüm konularımızı bitirmiş olacağız. Sonrasında soru çözmek, tekrar yapmak, deneme sınavlarına katılmak için bir sürü vaktiniz olacak ve hep birlikte bu programı binlerce öğrenci takip edeceğiz. Bütün bu YouTube videolarımızın yanı sıra hocalara geldik nokta com internet sitemizde de yepyeni özel içerikler sizleri bekliyor olacak. Ayrıntılı bilgileri hocalara geldik nokta com'dan görebilirsiniz. Kısaca sizlere bahsedeyim. Site üyeliğimizin içerisinde neler var? iki bin yirmi bir ders notları var. Yani YouTube'a attığımız her videonun indirilebilir P D F dokümanlarını hocalara geldik nokta com internet sitemizde bulabileceksiniz. Onun dışında üç adımda T Y T tam tekrar, üç adımda A Y T tam tekrar serimizde beş bini aşkın soru bulunmakta. Hemen ayrıntı vereyim. Örneğin matematik dersinden yüz bir kolay, yüz bir orta, yüz bir zor soru T Y T'den, yine yüz bir kolay, yüz bir orta ve yüz bir zor soru da A Y T'den olacak. Tüm branşlar için kolay, orta ve zor sınıflara ayrılmış. Aşama aşama T Y T ve A Y T'nin konularını tarayabileceğiniz muhteşem sorular bu içeriğimizin içinde olacak. Yine online denemeler kısmında sitemizdeki T Y T ve A Y T denemelerini çözebilir, sınava katılan diğer arkadaşlarınız arasındaki sıralamanıza varana kadar ayrıntılı analizlerinizi görebilir, çözemediğiniz sorular için de online denemelerimizin video çözümlerini izleyebilirsiniz. Bir diğer içeriğimiz Türkçe ve matematik için hazırladığımız öğreten sorular içeriğimiz. Yine öğreten sorularla konuları pekiştirmek için harika anlatımlar ve soru çözümlerini bulabilirsiniz. Bir diğer içeriğimiz ise iki bin yirmi bir çalışma kılavuzu. Bu ve pek çok içerik hocalara geldik nokta com'da sizleri bekliyor olacak. Ve gelelim hocalara geldik kitaplarımıza. Hocalara geldik kitaplarımızda yeniledik arkadaşlar. Kitaplarımıza yenileri eklendi, A Y T'ler eklendi. Hemen onlarla ilgili kısaca bilgilerimi de vereyim. Bu görmüş olduğunuz sayfada T Y T kitaplarımız mevcut. Sayılarımızı arttırdık, güncelledik, yeni nesil sorular ekledik. Türkçe, matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, konsantrasyon denemelerimiz T Y T kitaplarımızdan sizleri bekliyor olacak. Yine A Y T kitaplarımıza bir göz atarsak edebiyat, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, yine A Y T'den de konsantrasyon denemelerimiz çok yakında tüm satış noktalarında ve mağaza nokta hocalara geldik nokta com'da olacak. Konsantrasyon Soru Bankası serimizden anlam bilgisi, dil bilgisi, paragraf, haritalarla coğrafya ve temelden matematik gibi çok özel kitaplarımız da yine mağaza nokta hocalara geldik nokta com ve tüm satış noktalarında sizleri bekliyor olacak. Son zamanlarda bizden sıklıkla duyduğunuz Hocalara Geldik Başarı Merkezleri nedir? Hemen size kısaca bilgi vereyim. Arkadaşlar, Hocalara Geldik Başarı Merkezleri sizlerin eğitim öğretim yolculuğunuza destek olmak için açılmış olan kurslarımızdır.
Şu anda hangi şehirlerde mevcut olduğunu görüyorsunuz burada. Ankara, Bursa, Giresun, İstanbul, Isparta, Manisa, Ordu ve Samsun illerimizde şu an Hocalara Geldik başarı merkezlerimiz eğitim öğretime hazır bir şekilde sizleri bekliyor. Ayrıntılı bilgi almak için hangi şehirde, hangi başarı merkezimizde, hangi kursların olduğu ile ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşmak için videonun alt açıklama kısmından bulunduğunuz şehirdeki başarı merkezimizi arayabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Başarı merkezlerimizde sizlere de daha önce duyurduğumuz gibi bir takım etkinliklerimiz de olmuştu. Buradaki fotoğraflarda bazı e, sınıf görsellerini görüyorsunuz. Sınıf görselimiz ve daha önce yaptığımız bazı deneme etkinlikleri. Pandemi sürecinde de bir deneme sınavı gerçekleştirmiştik. En üst düzeyde hijyen kurallarına dikkat ederek, sosyal mesafeye özen göstererek yeni eğitim öğretim yılı da zaten bu şartlara uygun bir şekilde hazırlandı. Sınıflarımız ona göre düzenlendi. Görüyorsunuz tekli oturma düzeniyle ve sosyal mesafe kurallarına uygun olarak hazırlanmış ve e, şu anda eğitim öğretime hazır durumdalar. Ayrıntılı bilgiler için başarı merkezlerimizi aramayı unutmayın. Evet, hocalara geldik olarak bu yılki bazı yeniliklerimizden sizlere kısaca bahsetmiş olduk. Bu sezon bulunduğunuz sınıfın kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu yıl iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim yılında hep birlikte hedefe koşuyoruz. Hocalara Geldik olarak her zaman yanınızdayız ve yanınızda olmaya devam ediyoruz. Kendinizi aşın diyoruz, hedefe koşuyoruz diyoruz ve hepinize başarılar diliyoruz. Hocalara Geldik ailesi olarak hepinize kucak dolusu sevgiler.